Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alaga ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Inertia adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de video like ve yorum atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bu videoda özel bir 1000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum ve yanımda Ahmet Aga var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk aga.
Çok uyuz oldum şu anda. Ortaya gidiyorum Ahmet, sonra da Zümrüt Bloğ'a gidelim, tamam mı aga?
Aynen Zümrüt bile yardır. Aga demir ayakkabım var en azından.
Baş çıktı, uyuz oldum.
Harbi başın dibi var yani şu anda aga. Başın dibi.
Aga Zümrüt nerede? Ha tam gördüm Zümrüt'ü. Demir ayakkabımı da giydim Ahmet. Hangisi sensin aga?
Birisi bana şaplak at. Aga ben en öndeyim bak, koşuyorum böyle.
Reis.
Reis. Bak ayakkabı giydim.
Eyvallah Ahmet, iyi giyiyorsun he.
Eyvallah.
Aga bu arada bug'a girdim.
Ne aga? Baltam var bu arada, sen misin bu?
Kanka değilim. Ben değilim.
Anın ne gel, anın ne gelsene.
Kanka bug'a girdim ben, çok fena.
Gördüm seni, gördüm yanına geliyorum. Demir ayakkabım var değil mi hatta?
<laughs> Evet. <laughs> Kıpırdayamıyorum.
Aga.
Heh tamam.
Bir dakika tamam gel.
Bak düzeldi. Demin bug'a girmişim.
Gel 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 gel.
Yürü kanka.
Aniloşkom gel, Aniloşkom gel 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 gel.
Helal iyi yani Loşko. Koş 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 koş.
Harbiden de.
Bütün map şeyleri kaçırdık, uyuz oldum. Uyuz bug'a ya.
Harbiden de ya. Harbiden de ya. Gel şu adamı kesmemiz lazım yalnız aga.
Harbiden de.
Şu ilerideki adamı.
Tamam kanka, ben yumrukla sana ilave ederim.
Aga yumruk değil bu adam tier 2 falan. Abi bir dakika, adam orada geldi. Çabuk çabuk dal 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 şu adamı dal.
Aga benim bir şeyim yok ki, yumrukla mı dalayım yani Ahmet? Ne yapmamı istiyorsun aga?
Beni takip, beni takip et.
Uyuz oldum. Var mı orada bir şey?
Aga leş gibi itemler çıktı anıl. Ben itemleri giyeyim de şey olsun anladım. Yayın var mı?
Al kanka. Almamışsın ki.
Ciddi misin?
Evet al.
Bir dakika. Tamam anladım, şimdi adamı öldürürüz. Nerede adam?
Aga bende hiçbir şey yok yani, seni takip ediyorum.
Gel gel gel, beni busla busla beni, busla beni.
Tamam Romeo, busuyorum.
Aman abi.
Aman abi. Yapıştım duvara.
İyi busladın. Aga bekle, adam çıkarken öldüreceğiz adamı. Aga chest'e bak, chest'e bak, şu chest'e bak.
Eyvallah. Eyvallah Ahmet. Beni böyle giydirmen beni mutlu ediyor.
Eyvallah. Eyvallah. Adam nerede bu arada? Adam dışarı çıkmış. Gel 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 gel.
Bana da bir şey lazım ya. Aga buldum, balta buldum, çok iyi. Tamam güzel. Reis gibi balta buldum.
Adam okladım bir kere. Anıl gel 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 gel.
Ben direkt rushlıyorum aga. Sektör clear yani, anlayacaksın. Hadi be. Oha.
Anıl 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 Anıl.
Oh rekt.
Anıl işte süper. İşte bu süper.
Kanka
İşte bu süper.
atalarımdan gelen iyi bir rekt atarım.
Tamam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şu yemekleri koyarım Ahmet. Hani bir destekte bulunursan sevinirim.
Aynen aga. Gel aga sen de yanıma.
Kanka bir tier 2 falan açmamız lazım ya. Bu map çünkü tier 2 haritası Ahmet.
Gel yanıma gel. Beni takip et, beni takip et, beni takip et. Anıl biliyorsun.
Geliyorum reis. Arkandayım Ahmet.
Eyvallah.
Eyvallah. Neler çıktı? Kovboy. Altınları öyle alma, al yani, altınlar önemli Ahmet.
Eyvallah.
Şaplaklamam hoşuna gidiyor mu?
Eyvallah.
Gel kanka.
Bence oraya gitmeyeyim çünkü orası ortaya doğru gidecek gibi duruyor. Çünkü o yüzden bir daha gel kanka.
Tam salt ya.
Harbiden de ya.
<laughs> Tam salt.
Assault.
Harbiden de bak burada tier 2 oluyor genellikle kanka aralarda.
Aynen.
Ve dediğim gibi tier 2.
Gel şuraya çöp bırakalım. Gel gel şuraya çöp atalım ya. Gel yanıma.
Tamam kanka.
Atıyorum bak aga.
Senden daha fazla az şey geçtim, uyuz oldum sana.
Harbiden de.
Kanka sen çöpünü at, ben de atıyorum. At aga, uyuz oldum şu anda. At abi. Şimdi şöyle şu yeni. Aga sana şu anda yani affedersin videoda olmasak videosun yani.
Şap aga aga.
<laughs> Uyuz oldum şu anda.
<laughs>
Bayağı iyisin de kas evlat.
Eyvallah.
Eyvallah Ahmet. Oo, diamond buldum kanka.
Eyvallah. Tamamdır aga.
Eyvallah.
Eyvallah harbiden de.
Tamam kanka, yemekleri de aldım yani. Bakayım burada.
Eyvallah o zaman.
Aga sen hiç açmıyorsun yalnız, uyuz oldum sana ha.
Neyi?
Chest'leri niye açmıyorsun Ahmet hiç?
Açıyorum onu.
Helal iyi.
Ama sana bırakıyorum bazılarını.
Adamsın Ahmet.
Eyvallah.
Bırakmam benim hoşuma gidiyor doğrusu.
Hmm.
Aga bekle.
Taş kılıca ihtiyacın var mı?
Var kanka taş kılıcım. Vurma da hani şey itemleri boşaltayım Ahmet.
Alın bunları.
Yani benim için de daha iyi olur açıkçası.
Aynen.
Eyvallah aga da benim işime yaramayanları atıyorsun, uyuz oldum şu an.
<laughs> Gel gel yanıma gel.
Tamam kanka ben game okey mi?
Ortaya doğru gidelim.
Tamam Assault geliyorum. Kanka hadi bakalım Ahmet. Ortanın bir içine edelim yani. Bu arada 8 kişi kalmış kanka.
Şaplaklı aga. Aga uyuz oldum, nereye gidiyorsun ya?
<laughs> İkimiz de farklı yerlere gidiyoruz. Uyuz oldum.
Oh bu tier 2'ymiş ve kimse açmamış.
Neler var? Aga bende olan şeyleri atma. Uyuz oldum.
Alın.
Oo bak işte buna okeyiz Ahmet bak. Böyle şeyleri at benim canım ya yani.
Eyvallah aga.
Eyvallah Ahmet.
Gel ortaya bakalım. Elmasın var mı?
Ve kanka var kanka.
Versene.
Bir tane var.
Aynen ver aga.
Aga al kanka. Attım. Ama bende hiç demir falan yok ya, o sıkıntı benim için. Bir F3A yapacağım kanka bakayım.
Yaparım ben yine sana.
Aga gel adama gidelim. Gel. Gel öyle git kanka.
Ortada değil mi adam?
Aynen şu tarafta doğru kanka. Gel kanka, adam tek full iron set.
Nerede?
Gördüm. Bakacağım şimdi. Kesin ortadadır. Bakıyorum şimdi bir F3A daha çekeceğim. Kanka sen beni takip ediyor musun bu arada Ahmet?
Ben ortadayım şu anda.
Eyvallah Ahmet. Bu arada ikilik aga kapı clean up gelebilir aslında. Gelirsen daha iyi.
Neredesin sen? Ben ortadayım.
Tamam geliyorum ortaya. Tamam sıkıntı yok, geliyorum ortaya.
Tamam.
Aman abi geldim. Kanka demir kılıç falan yapabilecek misin bana reis?
Yapmayacağım aga.
<laughs> Aga niye öyle dedin ki, ağrıma gitti. Yapmışsın zaten reissin.
Aynen.
Eyvallah.
Şimdi nereye gidelim?
Kanka adamlara doğru gidelim, sağ taraf gel. Zümrüt'ten sağa doğru yardıracağız Ahmet.
Geliyorum.
Busta beni şaplakla Romeo. İşte bu. İşte bu.
<laughs> Aman abi.
Aman abi kolay gelsin Ahmet. Aga çabuk koş Ahmet. Aga ikili tim.
Aga koş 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 koş.
En sevdiklerim.
Bir tane altına bir şey, altına bir şey varsa.
Eyvallah ben diyorum Ahmet. İyi altın keretçiyiz yani heriflerde aga ikili timler çaktırmıyorlar.
Yardır. Harbiden de.
O da güzel bir taktikmiş açıkçası. Aga hadi Esot gibi vur.
Vurdum bir tanesini.
Aga ben de oyun dondu, uyuz oldum birden.
Aga uyuz oldum, öyle bir hatalar yapma.
Bunlar da ne biçim ikili tim, birbirini kovalıyormuş gibi.
Vurdum bir tanesini.
Adamsın Assault.
Aga assault ne ya? Assault gibi.
Harbiden de Assault Dust 2.
Harbiden de.
Kanka okluyorum. Kolay gelsin diyecektim de neye kolay gelsin onu anlamadım.
Harbiden de ya.
Harbiden de.
Onun yardıralım, şu adamları kesebiliriz.
Tamam aga.
Abi şu arkadaki adamın canı az ya. Spray'in. Bir kere ben onu tutturdum çünkü.
Ne yapıyorsun sen Ahmet?
He?
Ne yapıyorsun aga sen orada? Okluyor musun elemanları? Ne yapıyorsun?
Adamı kovalıyorum, sen gelmiyor mu?
Arkandayım.
He tamam.
Bir an görmedim yani ne yaptığını.
He, bir an ara sıra ok atıyorum, ara sıra şey yapıyorum.
Reis.
Reis.
Çok güzel reis diyorsun Ahmet. Beni şey yapıyorsun yani. Gaza getiriyorsun. Adam bu arada ölümsüz çıktı yani.
Adamı iki kere okladım aga arda arda. Çabuk çabuk busla beni, busla beni, buslayabiliyorsan busla beni Anıl.
Gördüm aga. Tamam aga. Busuyorum Ahmet. Aman abi kolay gelsin.
Anilim, anilim, busla anilim.
Anilim. Anni. Aga
Bir kere daha vurdum adamı. Adamın ölmek üzere, adam ölmek üzere. Sadece okla öldürüyorum adamı.
adamsın Ahmet, bir Katniss'ını isteriz yani ya. Değil mi arkadaşlar?
Aga uyuz oldum.
Kanka birisini Katniss'larsak bizim için çok da iyi.
Aga spreyi bir kere ok tutursan süper olur. Anıl.
Eyvallah Ahmet.
Busla beni Anıl.
Busluyorum seni Romeo. Ama hadi yürü Ahmet.
Aga uyuz oldum ya.
<laughs> Aga be.
Bir dakika önlerine çıkacağım. Bekle sen yardır öyle. Yardırdın mı?
Vurdum kanka birisine. Birisini okla vurdum.
Aga adam beni görmedi.
Birisini daha vurdum okla.
Aga spreyi bayağı bir yakınlaştım şu anda. Yardır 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 öldüreceğiz. Ona bayağı vurdum. Ona bayağı vurdum.
Kanka birisi önüme çıktı, uyuz oldum.
Aga uyuz oldum. Önüme geçtim, adam ok atamadım. Neyse yardır yardır. Alırsın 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 alırsın.
Aga bir dakika bir dakika bir dakika, sıkıntı oldu. Etimi yiyeyim aga. Bekle bekle, onları alacağız şimdi Ahmet. Golden Apple'ın falan var mı Ahmet?
Bir tane var. Anıl.
Aga bayağıymış.
Anıl kaç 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 kaç.
Tamam aga, aman abi ben Golden Apple yiyorum.
İş iş iş.
Tamam Golden Apple dedik. Dal aga.
Abi bir kere vurdum. Çiş çiş çiş. Hadi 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 hadi.
Go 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 go.
Aldık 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 aldık. Alın bu tam süper aldık.
Aldım kanka birine. 9 demirine.
Gel arkadaşını da hemen öldür. Anıl busla beni bir kere. Ölecek o adam.
<laughs> Aga okla bu sırada.
Okla busla, okla busla, okla busla.
Aga canın gider ya.
Busla busla busla.
Hadi bir Katniss.
Hadi vur bana, vur bana bir kere. Süper bir kere adam böyle tam vur.
Aga çok uzaktayım be ya, biliyor musun yani? Artık şey mecalim kalmadı ok atmaya.
Aga adam ağır ağır dikiş yerdeki okları toplayarak ok attım.
Adam
Hadi hadi hadi. Aga demin önde pel attı adam.
Ender Pearl mı attı?
Hadi hadi son bir ok. Oh Katniss'a bak.
O Katniss reis.
Ta nereden Katniss Anıl?
Ama aga adam hak etmişti biliyor musun ya?
Aynen aga adam hak etti yani.
Çok ciddiyim, hak etmişti yani.
Şimdi alalım bunları.
Kanka ben çok uzaktayım biliyor musun bunu?
Al pasta koydum ona. Bu yemeği ye oradan, yemek yeme tek başına.
Eyvallah Ahmet.
Eyvallah mı?
Bu arada full iron setim kanka, haberin olsun.
Aynen aga.
Aga adam geliyor, adam geliyor Ahmet.
Bütün vur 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 vur. İş iş busta beni, busta busta busta.
Koş Ahmet.
Busta bir kere daha.
Yürü be Ahmet'im.
Bir kere daha, bir kere daha. Çiçeğim.
Yürü be Ahmet aga. Yürü be aga. Yürü. Ahmet yürü.
İş iş iş. Alın bir kere, bir kere, bir kere.
Ahmet yürü. Aga kendime ok attım, uyuz oldum şu anda.
İş iş iş. İş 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 iş. Adam kesmek üzereyim. İşte bu.
İşte bu ve deathmatch başlıyor kanka.
İşte bu. Anıl Anıl. Bana ok malzemelerini atsana. Bütün ok malzemelerini atsana aga.
Bekle bekle, adam öldürülür mü kanka, 3 kişiler çünkü.
Deathmatch başlıyor hadi. Deathmatch başlıyor canım, neyin kafası?
Al kanka.
Al, al diamond attım sana, bunları attım.
Eyvallah kanka, Diamond'ı severim biliyorsun. Aga bir Diamond daha yok muydu ya?
Maalesef aga.
Aga onlar benim neyime lazım olsun Ahmet. Onlar benim neyime lazım olsun Ahmet. Aga uyuz oldum, onları öyle şaplak atma. Senin adını bundan sonra Roma'ya koydum Ahmet.
Eyvallah.
Eyvallah Ahmet.
Abi şu elmas bloğu kazalım.
Kanka <laughs> hayır harbiden de gel bir Diamond sıçalım ya.
Harbiden.
Havucumu dedim aga.
Aga çubuğun var mı?
Kanka çubuğum var aga.
Aslında bütün ok malzemelerini attın.
Yokmuş lan çubuk. 13 tane varmış, uyuz oldum.
Uyuz oldum, çubuk lazım.
Gel.
Aslında oha.
13 tane varmış.
Başka ok malzemen yok mu? 13 tane mi? 2 tane attın.
Zaten kanka bende 43 tane var.
Aga bana ok çubukların hepsini atsana. Uyuz oldum sana.
Diamond Sword yapacağım aga. O yüzden.
Kaç tane çubuk var şu anda?
Dur kanka al attım. Çabuk al.
Aga uyuz oldum. Ah aldım.
Heh, tamam.
Aga 10 tane çubukla elmas kılıç yapmayı mı düşünüyorsun aga? Uyuz oldum sana şu an.
<laughs> 1000 tane elmas kılıç yapacağım aga. Adam nerede lan?
Harbiden de ya. Adam orada seti bayağı güzel ya.
Taunso değil mi adamın adı?
Aga gel, aga pantolon, sadece pantolon kalsın. Gel böyle keselim. Gel gel, sadece pantolon kalsın. Gel öyle keselim adam. Gel gel gel.
Tamam aga, sadece pantolon.
Aynen süper, gel bakalım. Aman abi. Aman abi.
<laughs> Aga adam sana geliyor reis.
Süper. Anıl yapma yapma.
<laughs> GG. <laughs>
Başka türlü de kesemezdin zaten Anıl.
Evet işte o yüzden kestim aga, yani videoda biliyorsun şey oluyor. O zaman aga videomuzun da sonuna gelelim.
Bayağı iyi. Uyuz oldum.
<laughs> Biliyor muyuz olduğunu aga.
Allah uyuz oldum.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ahmet'e de geldiği için teşekkür ederim buradan. Evet Ahmet.
Evet Anıl uyuz oldum ama sana şu anda.
<laughs> Evet fark ettim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha fazla Hunger Games istiyorsanız da like ve yorum atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bir de abone de olursunuz. Gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.